Program geliştirme planlanması dedik. Bir numarada ne demiştik arkadaşlar? Komisyonların oluşturulmasıydı. Komisyonların oluşturulması, komisyonları oluşturduk. Karar, koordinasyon, çalışma grubu, danışma grubu. Hatırlarsanız biri karar veriyordu, biri çalışıyordu, biri de ihtiyaç olduğunda bilgileri sunuyorduk. Değil mi? Oradaki kişileri bilmek çok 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 önemliydi. İkincisi arkadaşlar, işlem zaman çizelgesini hazırlamaktı. Yani çalışma planını hazırlamaktı. Çalışma planını hazırlarken arkadaşlar karşımıza işlem zaman çizelgesi, hangi konuyu hangi zamanda ne kadar sürede yapacağımı belirten işlem zaman çizelgesi, pert işlem ağ aralarındaki bağlantıyı gösteriyordu. Akış şeması da arkadaşlar aralarındaki sırayı gösteriyordu arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ihtiyaç belirleme sürecinden bahsettik. İhtiyaç belirleme süreci. İhtiyaç belirleme sürecinde ihtiyaç belirleme yaklaşımları ve neydi arkadaşlar? Teknikleri vardı. İhtiyaç belirleme yaklaşımında farklar önemliydi. Mevcut durum ile istenilen durum arasındaki farkı, analitik yaklaşım önemliydi. Gelecekte çıkabilecek durumda Çince'yi de hatırlarsanız. Betimsel durumda mevcut durumu betimliyorduk. Öyle değil miydi? Bir de demokratik durum vardı. Demokratik durumda ne vardı arkadaşlar yaklaşımda? Baskın gruplar ve sosyal grupların istekleri vardı. En sonunda tekniklerden bahsettik arkadaşlar. Yan yana bu teknikleri karşılaştıralım. İlk bahsettiğimiz teknik neydi arkadaşlar? Delphi tekniğiydi. Bakın Delphi neydi? Bilmemiz gereken en önemli noktaları tekrar ediyorum ve değiniyorum arkadaşlar. Delphi anket tekniği. Delphi anket tekniği. Bakın bir kere gelecekte ortaya çıkabilecek durumlar içinde, gelecekte ortaya çıkabilecek durumlar için ne yapıyordum? Bir anket hazırlıyordum, uzmanlara yolluyordum. Birbirinden bağımsız cevaplama veriyorlardı. Bağımsız cevaplama veriyorlardı. Birbirinden bağımsız cevapladıkları için özgün düşünceler ortaya çıkıyordu. Ortaya çıkar. Aynı zamanda arkadaşlar maliyet açısından, para açısından ekonomikti. Çünkü niye? E-posta ile yolluyordum. Ama zaman açısından ekonomik değildi. Çünkü herkes aynı anda bu maili görüp aynı anda cevaplayamayabiliyordu arkadaşlar. İkinci en önemli gördüğümüz nokta, en önemli gördüğümüz teknik neydi arkadaşlar? Progel Dacum'du. Progel Dacum. Program geliştirme gibi düşünün arkadaşlar. Program geliştirme, Progel Dacum. Neydi? Bir işin Beceri profili arkadaşlar. Beceri profili. Yani bu işi yapacak olan kişi bu becerilere sahip olmalıdır. Bu yeteneklere sahip olmalıdır. Kim belirliyordu bunu arkadaşlar? O işte usta olan kişiler tarafından oluşturuyordu. O işte usta olan kişiler tarafından oluşturuluyordu. Üçüncü olan ve Progel Dacum'la karıştırılan iş meslek analiziydi. Burada arkadaşlar iş meslek analizinde ne yapıyorduk? Bireyin kişiliğine uygun olan, kişiliğine ve yeteneğine de diyelim, sade kişilik demeyelim, uygun olan işin bulunmasına çalışılıyordu. Ya da şöyle diyelim, o işe uygun olan bireyler arıyorduk. O işe uygun olan bireyler arıyorduk. Artık işimiz neyse o işe uygun olan bireyler aranıyordu. Peki kriterlerim neydi? Kriterlerim o işi yapacak olan kişinin bilişsel seviyesinin belli bir düzeyde olması lazımdı. Duysal olarak ki hedef konusunda bilişsel hedefler, duysal ve psikomotor hedeflerden bahsedeceğiz. Ve psikomotor açıdan arkadaşlar belli özelliklere sahip olması gerekiyordu. Lütfen arkadaşlar bu üçüne bir bütün olarak bakalım. En çok soru gelirse arkadaşlar, soru geldiği zaman bu üçünden gelme ihtimali çok yüksek. Delphi'de gelecekte ortaya çıkabilecek olan durum için anket yapıyordum. Uzmanlar çok önemli. Bakın hep anahtar kavram bunlar. Mektuplu, zaman açısından uzun, para açısından ekonomik. Bir işin beceri profili, Progel Dacım, profil, Progel. Bakın ikisi de pro ile başlıyor. O işteki ustalar belirliyordu. Bakın burada söz konusu olan kişi o işte usta olan kişiler. Bu da anahtar kavram olarak bize verilebilir. İşte olan usta kişiler. Burada işte arkadaşlar mesleğe uygun olan karakterler, kişileri arıyordum. Mesleğe uygun olan kişi ve karakterler arıyordum. Yani bir işe alacağım, belli özelliklere sahip olması gerekiyor bu birey. O özellikler neler? İşte burada ben o işe uygun olarak bilişsel, duysal ve psikomotor olarak bazı yetenekler belirliyorum. Sonra kişilere bakıyorum. Siz bu işe uygunsunuz ya da siz bu işe uygun değilsiniz diye arkadaşlar karar veriyordum. Diğer üç tane tekniğimde arkadaşlar, biri biliyorsunuz gözlemdi. Birey ne yapıyordu? İhtiyaç belirlemek için gidiyordum, öğretmeni gözlemliyordum, öğrenciyi gözlemliyordum, okulu gözlemliyordum ve çevreyi gözlemliyordum arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Sonra arkadaşlar ne vardı Delphi tekniğine benzer olan ama maliyet açısından yüksek olan nokta? Yüksek olan nokta.
Delphi'ye benzeyen neydi arkadaşlar? Görüşmeydi. Ne yapıyordum? Konu alanındaki uzman olan kişilerle ihtiyaçları belirlemek için birebir ne yapıyordum arkadaşlar? Görüşmeler yapıyordum. Burada tabii sadece uzman olmasına gerek yok. Öğrenciyle de görüşebilirsin, öğretmenle de görüşebilirsin, velilerle de görüşebilirsin. Ama arkadaşlar maliyet açısından geçtim. Hadi herkes sizin ayağınıza gelsin ama zaman açısından ekonomik olma gibi bir durumu var mı? Yine yok arkadaşlar. Çünkü o sonuçta o kişide eğitim ihtiyacını belirlemek için sadece bir soru sormayacaksınız. Sorular soracaksınız, muhabbet açacak, konuşacaksınız, tartışacaksınız. Onun için arkadaşlar görüşme yöntemi de çok ekonomiktir diyemeyiz. En son olarak tekniğimizde arkadaşlar kaynak taramaydı. Kaynak tarama adı üstünden geldiği için arkadaşlar belli bir kitap, rapor karıştırma durumuydu. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar literatür taramaydı. Kitap, daha önceki farklı ülkelerde yapılmış olan çalışmalar, onları araştırıyorduk. Ya da biz kendi eski programlarımızı ve ortaya çıkan raporları inceliyorduk. Oradan yararlı bilgiler almaya çalışıyorduk. Ya da şu anki mevcut programı irdeliyordum arkadaşlar. İhtiyacı belirlemek için. Ben mevcut bir program yapmışım ama nerede eksik yapmışım? Yani yaptım bu programı, niye eğitim ihtiyacı var? Ya da bu program neden tüm ihtiyaçları karşılamıyor? Belirlemek için de arkadaşlar kaynak taramayı kullanabiliriz. Bununla alakalı arkadaşlar mutlaka bir 80-90 soru çözün. Özellikle teknik ve yaklaşımlarla alakalı karar koordinasyon, danışma grubu ve çalışma grubundaki bireylere, çalışan kişileri de mutlaka bilin. Buradan gelebilecek olan sorular